Hoş geldin. Şimdi derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Çok iyi. Sen güvendesin. Sen korunuyorsun. İlahi bir ışık içindesin. Sen değerlisin. Değerlisin. Çok değerlisin. Varlığın bu dünyaya anlam katıyor. Sadece burada olman bile yeterli. Yeterlisin. Zaten yeterlisin. Şimdi gözlerini kapat. Kalbine doğru bir yolculuk yap. Orada ışığını bul. Işığını bul. Hep orada. Unutma, sen olduğun halinle güzelsin. Güzelsin. Çok güzelsin. Kendine inan. Kendine güven. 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 Kendine güven. Şimdi kalbine sor. Gerçekten ne hissediyorsun? Cevap ne olursa olsun onu kabul et. Kabul et. Cevabı kabul et. Sen güçlüsün. Sen dayanıklısın. Güçlüsün. Dayanıklısın. Her nefeste özgüvenin biraz daha büyüyor. Her kalp atışında değerini biraz daha hatırlıyorsun. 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 Sen değerlisin. Şimdi içinden tekrar et. Ben yeterliyim. Ben yeterliyim. Ben güçlüyüm. Ben güçlüyüm. Ben sevgiyle doluyum. Ben sevgiyle doluyum. Tüm bu sözler kalbine işleniyor. Kalbine işleniyor. Sen benzersizsin. Sen eşsizsin. Eşsizsin. Sen eşsizsin. Ve unutma, ruhunun ışığı sonsuza kadar seninle. Hep seninle. Daima seninle.